Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün size şey göstereceğim. Minecraft Hexxit'in nasıl indirileceğini göstereceğim. Verdiğim linkten indiriyorsunuz. Ondan sonra size bir RAR geliyor. RAR dosyası. Onun içinden bu çıkıyor. Böyle Hexxit diye bir dosya çıkıyor. Bunu buraya çıkart diyoruz. Bu arada ilk başta indirdiğinizde RAR dosyasının içinde şey de var. 1.5.2 indirme linki de var. Oradan indirebilirsiniz. Bekleyelim. Evet, çıkardılar. Bizim gördüğünüz gibi buraya çıktı. Bizim bununla işimiz bitti. <sighs> Programları atmışım ya. Neyse, evet, bizim işimiz nokta Minecraft'la. Şimdi şey yapıyoruz. Arama kısmına yüzde işareti app data yüzde işareti deyip enter'a tıklıyoruz. Burada nokta Minecraft var. Ona girip hepsini seçiyoruz ve siliyoruz. Ama saves kısmını, yani kaydettiğiniz haritaları silmek istemiyorsanız başka bir yere kaydedebilirsiniz. Bekliyoruz silinmesini. Evet, silindi. Ondan sonra masa üstüne çıkardığımız nokta Minecraft'ı açıyoruz. Hepsini seçip kopyalıyoruz. Ve app data'daki nokta Minecraft'a kopyalıyoruz. Kolay iş yani, bu kadar. Kopyalansın. Oh, hızlı olsa biraz da. Evet, bitti. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone olmayı tabii ki de. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.